Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin evine geldik. Şimdi kuzenim size kuşlarını tanıtacak.
Güvercinlerini.
Güvercin kuş her neyse bilmiyorum. Güvercin mi, taklacı mı ne bilmiyorum. Şimdi o zaman tanıtıma geçelim. Buyurun.
Evet. Yalıncım çıkar bakalım güvercinlerin cinsi neymiş?
Şimdi cinslerini ve isimlerini söyleyecek, isimleri varsa.
Bir çift limon sarısı.
Limon sarısı.
Evet.
Anne,
Taklacı.
Taklacı.
Limon sıkıyor mu?
Bir çift Bursa var.
Bursa.
Bursa.
Paçasız.
Paçasız. Ama renkleri ayrı bunların.
Evet. Evet, siyah. Teki siyah, teki siyah beyaz.
Arap yani o da değil mi?
Ondan sonra bir tane miski.
Miski.
Paçalı.
Ya cinsi miski olarak mı geçiyor?
Evet.
Ha, bir tanesi de uçuyor şurada.
Paçalı.
Evet.
Başka neler var bakalım şimdi göreceğiz.
Ön tepe tip. Paçalı.
Ön tepe tip ne ya?
Yüzünü de göster.
Yüzünü göster.
Yani takla.
Ha, kafasının üstüne tepesi var.
Evet.
Taklacı mı peki yalın?
Şöyle.
Evet.
Ha, hem tepeli hem şeyle paçalı.
Taklacı olduğunu da söyle.
Bir tane daha paçalı arabam var.
Taklacı arkadaşlar az önce gösterdiğimiz.
Paçalı Arap. Ay bu çok güzelmiş ya. Paçalı Arap.
Yalın
Rengi güzel.
Evet.
tepede de bir tane var değil mi çatıda?
Bir tane de sabuni var en son olarak paçalı.
Sabuni mi?
Sabuni.
Evet.
Bu da paçalı. Kanat uzunlukları hepsinin aynı oluyor değil mi güvercinlerin?
Evet, bunların bir tek çekik olduğu için bu kadar gözüküyor ama hepsi tam boyutta.
Tam boyutta uçabiliyorlar yani.
Evet. Yenge şöyle tut bak, uçurayım ben.
Evet, çok güzel uçuyor. Evet, hemen yerini bildikleri için ne kadar uçarsa uçsun sonra
Arkadaşlar.
Bir şey de söylemek istiyorum.
gelip kümeslerine giriyorlar.
Mesela gidip başka yerlere gidip de mesela gece geliyorlar, hemen kafeslerine giriyorlar. Yani evcil olmuşlar artık.
Arkadaşlar hatta şey çatıda var, kuş var çatıda hala.
Gece geliyorlar, iniyorlar, gidiyorlar.
Onlar da yalının.
O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Uzun zamandan beri YouTube'da yoktuk. Şimdi geri geldik. İnşallah videolarımızın devamını izlersiniz.
Beğeni.
Öptüm sizi. Bay bay.
Bye bye.